Merhabalar, ben Ebru Tarım Dilekcan. Londra'dan sevgiler. En sevdiğim canımla birlikteyim. Özlem Çetinkaya İstanbul'dan. Canım Özlem.
Evet efendim, ben de İstanbul'dan Özlem Çetinkaya.
<laughs> Severim seni tatlı kadın. Enerjisine, varlığına, yaratımlarına doyamadığım Özlem'im. Bunu benden belki çok duyuyorsunuz ama ben söylemekten bıkmıyorum. İçimden gelenleri de söylediğim için gene Özlem'imle bir ilki başlatıyoruz diyebilirim, değil mi Özlem? Artık böyle sırlarımızı ortaya dökebiliriz.
Evet, evet, daha Evet, vallahi yazıyla beraber, yani ben bu çok büyük hayalimdi benim, e, Access'i yazıyla birleştirmek. E, ve e, bizim bu kendi kendine, kendi, kendi kendisini doğuran atölyemiz e, şimdi yavrucuklar da doğurmaya başladı. E, böyle küçük küçük tohumlar atıldı her atölyede ve e, şimdi yeni bir atölyemiz var. Ben yine heyecanlıyım ve yine bir ilk aslında. Çünkü para konusu çok konuşuldu. Access'in kendi para sınıfları var. Onlarla ilgili çok çalışmalar var. Hatta kendi kitabı var. E, farklı öğretilerde para konuları çok çalışıldı, çok çalışılıyor. Ama şimdi bizim yapacağımız çalışmayla birlikte e, para ilk defa yazıya dökülecek sanıyorum, değil mi?
Evet, canımsın. Bence biraz ipucu verebiliriz diye düşünüyorum. Birlikte yazı üzerine yaptığımız workshoplardan inanılmaz keyif aldık ve çok güzel geri dönüşler var. Aslında yazarak bilinçaltını tetikliyoruz ve oradan pek çok şey dökülüyor.
Evet. Evet.
Ben hiç unutmuyorum, birisi samimi bir itiraf, ya ben bu konuyu halletmiştim, bu da nereden çıktı diyerek yazan bir can oldu. O yüzden gerçekten bu workshoplarda açığa çıkanlar çok değerli ve ciddi değişim dönüşümlere katkı oluyor.
Evet.
Biz ya yazmak en büyük şifaysa workshop'umuzu bu sefer e, önümüzdeki hafta yeni bir alt başlıkla, o başlık da para ve zenginlik alanda.
Evet, yani tamamen hedef odaklı bir çalışma olacak. Paraya ve zenginliğe hedefleneceğimiz bir çalışma olacak.
Ve ben de çok heyecanlıyım. O kadar çok para workshop'u yaptım, o kadar çok eğitime katıldım, enerji çekişleri yaptım. Hani bu bambaşka bir şey. Hiç yazarak çalıştığımı ben de hatırlamıyorum. Bunu birlikte yaratıyor olmamız çok keyifli.
Evet.
Ve gerçekten Özlem şunu söylemek istiyorum. Yani o kadar çok insan para konusunda, zenginlik, şu, yoksulluk hep dilimizde.
Evet.
Benim hep e, sormayı seçtiğim en enteresan sorularımdan bir tanesi, gerçekten kendimize karşı dürüst olup şu konuları masaya yatırsak acaba neler değişir hayatımızda? E zaten Özlem nefis sorular hazırlayacak, <laughs> biliyorum.
Ee, Evet, hedefim vallahi o.
Evet.
Böyle, e, böyle, e, şey yapan, e, ikircikli sorular hazırlamak. Çünkü o sorular da, e, enerjinin, e, kilitlerini çözmek için aslında. Hep söylüyoruz ya, kilit de sensin, anahtar da sensin diye. İşte o sorular oradaki kilitlere minnak minnak anahtarlar veriyor ki, e, o düğümleri çözelim, kilitleri açalım, ondan sonrası daha serbest şekilde aksın. Çünkü bazen dilin söylediği, kalbin söylediğiyle aynı şey olmuyor.
Ve
Ee, içeride neler çalışıyor, atalardan neler geliyor, bunlar belli olmuyor. Kelimeler hangi güçlerle böyle zınk diye içimize oturmuşlar, kalmışlar. Bunları çok fark etmiyoruz. Hep söylüyorum ya ben, yazmak için farkındalık, farkındalık için yazmak gerekiyor. Önce bir farkında olalım bakalım, para bizim için nedir, ne değildir. Ondan sonra zaten, e, senin muhteşem araçların var parayla ilgili.
Evet.
O araçlar devreye kendiliğinden girecekler sanıyorum. Çünkü bizim bütün atölyeler böyle doğaçlama şekilde gelişiyorlar ve devam ediyorlar.
Aynen.
Yani senin de şu anda ezberinde olan şu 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 araçları kullanın gibi bir durum yok.
Aynen.
Olay kendi kendini çıkartacak.
Her workshop birbirinden o kadar farklı ki değil mi Özlem? Bir de o, o da bir enteresan bir ortam yaratıyor. Yani katılımcıların enerjisiyle para ve zenginlik zaten birçok şekilde işlenebilir.
Evet.
O katılan canların enerjisiyle senin soruların, benim kolaylaştırıcılığım, birlikte yaptığımız you know, kolaylaştırıcılık, tüm bunların e, iki saatin içinde bakalım insanların hayatında ne mucizeler yaratacak ben de merak ediyorum. Bu arada araya İngilizce kelimeler sıkışıyor benden. Hiç olmayan bir şey.
Fark ettim.
Bu da neye gösterge bilmiyorum. Bu workshop'u başka dillerde de keyifle, neşeyle, ihtişamla yapmak için neler mümkün diyorum. Ben tarihi vermeyi istiyorum Özlem'im. Önümüzdeki hafta Perşembe günü değil mi?
Lütfen.
on yedi Eylül Perşembe olması lazım. Ee, Türkiye saatiyle sekiz buçukta akşam özellikle çalışanlara da fırsat olsun. Hani gündüz yaptığımız workshoplara katılamayanlar çok dile getirdi. Ne olur akşama alın workshoplarınızı diye. Özellikle hafta içi. Hafta sonu bize kalsın, bize kalsın.
Evet.
<laughs> Ailemize kalsın.
E vallahi bize de kalsın, evet yani.
Değil mi?
Evet.
Bence de. Ve ben e, seçen tüm canları, tüm samimiyetimle, özlemimle bizi neler bekliyor birlikte göreceğiz önümüzdeki Perşembe. Dört gözle bekliyorum, çağırıyorum, davet ediyorum. Özlemim, sen son olarak ne demek istersin?
Vallahi işte Eylül muhteşem bir aydır. Zaten benim doğum ayım.
Benim de.
Senin de doğum ayın. Ee, on yedisi çok güzel bir gündür çünkü sekiz enerjisini taşır içinde, paranın enerjisidir. E, dokuz zaten yaratımın enerjisidir. E, iki bin yirmideyiz. E, işte orada bir dört enerjisi var ki o da hani bütün, e, üstadların bizimle olduğunu gösterir. Dediğim gibi bütün öğretiler aslında bize hizmet etmek için var. Bu atölyede de bütün bunların hepsi böyle bir şey olacaklar. Kendilerini gösterecekler minik minik.
Yoğrulacak. <chuckles> Yoğuracağız onları.
Yoğuracağız onları.
<chuckles> Sizlere göre.
Bakalım yani bu aslında Ebru ile Özlem'in e, senelerce kendilerine uyguladıkları şeylerin bir dışa vurumu aslında, başka bir şey değil.
Aynen. Biz çok eğleniyoruz bu arada atölyelerimizde.
Yok.
E, katılan canlar da aynı şekilde. Bizden davet etmesi. İki yazarın sizlere daveti. Görselimizde söylediğimiz gibi bakalım. Bu sefer kimler bizlerle olmayı seçiyor?
Hadi bakalım. Evet, yani başlık da lütfen sizi şöyle şöyle e, geri tutmasın ama ben yazar olmak istemiyorum ki filan gibi şeyler düşünmeyin. Çünkü bu zaten bir yazarlık atölyesi değildir. Ama yazının şifasını kullanacağımız bir atölyedir. Hangi konuyla ilgili? Para ve zenginlikle ilgili.
Evet.
Valla para sevmiyorum diyen var mı? Varsa da doğru mu söylüyordur?
<chuckles> Samimiyetle mi söylüyor? Kendi bakış açısı mı? Orada sorabileceğimiz bir sürü sorular var. Aynen. Şu para konusu artık ben bir de şunu e, son hep son diyoruz ama seninle benim laflarımız hiç bitmiyor.
Bitmez mi?
Para konusu o kadar çok şeye sebep ki. Hani ah bir param olsa, ah param olsa şöyle yaparım, böyle yaparım. Hani bu ahlar vahlar artık hele ki iki bin yirmi gibi çılgın, sıra dışı bir yıl geçiriyoruz tüm dünyaca.
Bilmiyorum.
Hani bu artık ahlar vahlar bitsin, keşkeler bitsin. Şu e, yolculuğun dümeninde bizim, sadece bizim oturduğumuzu bilelim. Ve artık değişmesini gönülden, demin Özlem çok tatlı bir şey söyledi. Hani bazen gönlünüzden geçenle dilinizin söylediği tutmuyor. Gerçekten gönülden değiştirmeyi seçiyorsanız hadi gelin bakalım bu alana. Ve artık para bir problem olmaktan çıksın. Para gerçekten bizim için bir araç. Ben de hep bunu söylüyorum. Hani para bir araç yani.
Aynen öyle.
Değiş tokuş aracı aslında. Ve insanoğlunun icat ettiği bir şey, insanoğlunu kendine köle etmiş bir vaziyette. E bunun değişme vakti. iki bin yirmide bunu değiştirmeyeceğiz de ne zaman değiştireceğiz?
Valla iki bin yirmide değiştirmeyeceğiz. Ne zaman değiştireceğiz? on yedi Eylül iki bin yirmide değiştirmeyeceğiz. Ne zaman değiştireceğiz diye daha da hedefi daraltıyoruz. Ve on yedi Eylül'de bizimle birlikte olmak isteyen herkesi bekliyoruz efendim.
Sevgiyle kucaklıyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.